Yani bir şeyi kafana koymuşsun. Ona muvaffak oluyorsun. Husula geliyor. Ve husula geldiği anda seni terk ediyor. Ya sen erken gidiyorsun ya o seni terk ediyor. Baki değil lan, baki değil. Baki değil. İnsanoğlu öyle bir şey ki Allah öyle yaratmış. İlla başına gelecek ki bir şeyi anlaya. Nasihat insana kâr etmiyor. Nasihat insana kâr etmiyor. İlla başına gelecek ki, illa çamura düşecek ki ha burası çamurmuş desin. Yüz defa desen ki bak oraya gitme çamura düşersin, o yine gidiyor. Oraya düşüyor. Düştükten sonra ha bura çamurmuş diyor. Husulü anında seni terk eden bir gençlik, bir çocukluk, bir mal, bir mülk, bir zevk, bir heves kaç dakika elinde kalıyor? Dün kendin anan babanın yanında nazlı bir çocuktun. Bugün çocuklar senin yanında nazlılık yapıyorlar. Çocukların senin yanında nazlılık yapıyorlar. Ve hiç zaman geçmiş gibi değil. Hiç zaman geçmiş gibi değil. Sanki bir anda oluvermiş gibi. Bu kadar acip bir hilkatı var bu alemin. Husulü anında seni terk ediyor. Husulü anında. Yani zevkse yerini eleme bırakıyor. Çünkü zevki elden kaçırdığını yerinde elem kalıyor da. Elem gittiği zaman zevk kalıyor. Şifa, hastalıktan kurtuluyorsun, şifa geliyor. Elem gitti, şifa geldi, zevk geldi. E, sağlığını kaybediyorsun, e, zevk halindeydin, elem geldi. Zevk gitti, elem geldi. Yani elemin gitmesi zevk veya zevkin gitmesi elem bırakıyor. Husulü anında seni terk eden, dün çocukluk husulü anında nasıl ki seni terk etti, bugün orta yaşlı duruma geldin, çocuklarını evlendiriyorsun, bunu ne yapıyorsun? Orta yaşlı durumdan da bir gün bakacaksın ki ay yetmiş seksen yaşına gelmiş. Eğer ömrün varsa. yedi sekiz dakika gibi değil. Geçmiş. Husulü anda seni terk etti. Bu manzaralarda, o geçirdiğin hayattaki manzaralarda Allah'tan gayrısına kalbinde yer verdin mi?
Allah'tan gayrısına kalbinde yer verdin mi? Şimdi bir şey söylüyor ki o çok acip. Sana layık değildir. Sana layık değildir. Şimdi mesela bakıyorsun işte bir genç ikinci iki gençten kavga ediyorlar. Gidip ayırıyorsun ya etmeyin çocuklar etmeyin tutmayın hadi ayrılın. Ama şimdi yetmiş seksen yaşında bir adam birisiyle kavga ediyor. Ya efendi bu sana yakışıyor mu derler ya. <laughs> Öyle değil mi? İlk söylenecek söz bu. Bu sana yakışıyor mu yani? İlk söylenecek söz bu. Yakışma. Sana layık değildir. Sana layık değildir. Birçokları onu kendisine layık görebilirler. Onlara layık da olabilir. Ama sana layık değildir. Sana layık değildir. Ben çok zaman Allah'tan istiyorum ki insan yanlış yapacağı zaman hemen önüne bir boy aynası gele, o aynaya bakıp o işi yapa, o yanlışı yapa. Hemen elini çeker o işte. Layık değil çünkü. Uymaz. Ama gizlide olduğu için sanki kimse görmüyor gibi yaparsın. Ama layık değil. Layık değil. Layık görme meselesi çok mühim yani. Çok acip bir kelime kullanıyor işte. Hepsi acip. Acip tabirler yani. Acip tabirler. Sana layık değildir. Sana layık değildir. Bu sana yakıştı mı yani? Eğer insan bu ölçüyü muhafaza edebilse çok şeylerden elini çeker, çok yanlışlardan elini çeker. Görünen görünmeyen çok yanlışlardan elini çeker insan.